Evet, kantarmalardan söz ediyorduk. Kantarmalarımızı tanıtıyorduk. İlk olarak boş kantarmamızdan sizlere bir takım bilgiler paylaştım. Şimdi ise arkadaşlar bakın yine kantarmadan devam ediyoruz. Kantarmayla gemi birbirinden ayıran şey aslında yan kollarında bulunan baskıyı arttıran suluk zinciriyle yan kolları bulunuyor. Buna biz gem diye adlandırıyoruz. Bu tabiatıyla daha sert atlarda baş edemediğimiz atlar aslında yoktur da eğitimsiz atlar vardır, eğitilmemiş atlar vardır. Bunlar da belki bu karşımıza çıkıyor. Ancak özellikle bakın şu derecelerin bulunmadığı kantarmaya biz az önce anlattığımız videoda boş kantarma diye tanımlamıştık. Bu da dereceli kantarma. Tıpkı boş kantarma gibi. Yani şuralara taktığınızda boş kantarma vazifesi görmekle birlikte tabii kantarmanın kendi ağırlığı bu derecelerde bir nebze olsun ağırlık oluşturuyor ve atın üzerinde bir baskı meydana getiriyor. Bu da yine aynı şekilde yanak lastikleriyle birlikte takılmış ve V şeklini alan, şu şekilde bakın V şeklini alan ve ortasında kırıldığında dizginler hafif etki olarak kullanıldığında, dizgin kullandığınızda bu diline yaptığı baskı neticesinde ortadan kırılan kantarma, dereceli kantarma diline yaptığı baskı neticesinde atımızın yavaşlamasına sebebiyet veriyor. Bu da kullanılabilir. Bunu da boş kantarmanın hemen ardından ikinci olarak bakın bu derecelere, uç derecelere getirdiğinizde, daha ileri noktalara dizginlerinizi bağladığınızda biraz daha onun baskısı artıyor ve dolayısıyla atı durdurmanıza, atı sakinleştirmenize yardımcı oluyor. Bunları boş kantarma ve dereceli kantarma diye tanımladığım bu iki kantarmanın dışında şimdi asıl ifade edeceğim özellikle gemden söz edeceğim. Bakın gem içinde arkadaşlar, gem dediğimiz şey de bakın yine ortadan kırık bir, tıpkı az önce dereceli kantarmaya benzer. Ancak bu yan tarafında bu şekilde kolunun bulunması, yan kolunun bulunması, bu kaldıraçın bulunması ve suluk zincirinin bulunması bunu kantarmadan ziyade gem haline getiriyor. Yani bunun özellikle yandaki bu kollar atımızda ağzındaki bulunan bu gemde daha fazla baskı meydana getiriyor. Suluk zinciri de varsa özellikle suluk zinciri de kullanıyorsunuz çene altına ve dolayısıyla yandan gelen bu kaldıraçın, efendime söyleyeyim kolun amacı daha fazla, daha keskin bir baskı oluşturmak. Ancak bunlar gerçekten önce boş kantarmalarla atların eğitilmesi gerekiyor. Genelde <coughs> Avrupa atlarında ve çok aşırı dinamik atlarda bunu doğru ustaların elinde kullanılarak kullanılması gereken aparatlardır. Şimdi son olarak bakın arkadaşlar, gem dediğimizde özellikle bir de bunun ortadan kırılmayanı bulunuyor. Bunun gemin şöyle düz çubuklusu olduğu gibi acı gem dediğimiz şöyle hafif ortasında kavis bulunarak aynı zamanda diline ve damağına yaptığı baskıyı arttırıyor. Suluk zinciriyle birlikte şu şekilde görmüş olduğunuz aparatları, gemleri gördüğünüzde bunlar gem diye tanımlanıyor ve bunlar mutlaka o boş kantarma dediğimiz veya dereceli kantarma dediğimiz ekipmanlardan daha sert ve acı gem dediğimiz şeyler oluyor. Bunlar atlarımızın üzerinde mutlaka deneyimlemeniz gerekiyor.